Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar her zamanki gibi demeyeyim de Minecraft oynayacağız. Neredeyse ben Minecraft'la alakalı videolarımda direkt Minecraft'ta ortadan direkt başlıyordum. Şimdi Minecraft'ta baştan başlayacağız. Hayatta kalmadan ileriye doğru gideceğiz yani. Hayatta kalmada başlayacağız. İlerle ilerle gideceğiz işte. Neyse fazla uzatmayayım, videoyu direkt geçeyim. Yeni oluştur dedim. Yeni hayatta kalmaya çünkü başlayacağız. İşte dünyamın ismini Johnny koydum. Survivor ne ya? Tamam. Hayatta kalma olacak. Hayır, normal. Tamam, oluştur dedim. Arkadaşlar burada önemli bir duyuru yapmam gerek. Like atmayı unutmayın. Her like'ınızdan bir TL like atarsanız sevinirim. Ekmek almam gerek. Açım. Siz her gün ekmek yiyorsunuz. Ben niye yiyemiyorum? O yüzden like atarsanız sevinirim. Bir de abone olursanız da sevinirim. Hadi videoya başlayalım. Sıfırdan gelişeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada boş verin. Beni duyuyor musunuz? Birisi var mı? Hey. Hey. Lan çık. Neyse. Ya ne oluyor? Çık şuradan be. Ha. Neyse arkadaşlar şimdi ağaç kıracağız. Çünkü öyle başlıyoruz. Çünkü Minecraft'ta başka şekilde başlamıyoruz. Ağaç kıracağız ne? Odun kıracağız. Ağaç kıracağız. Yani değil. Neyse boş verin. Önemli değil. Arkadaşlar burada Minecraft videoları çekiyorum. Korku oyunları da çekebilirim. O yorumlara yazın siz. Yazın ki şu videoyu çek, korku oyunu olarak da söyleyebilirsiniz. İstediğiniz oyunu çekerim ben. Fark etmez. Korku oyunu olarak. Ama bilindik oyunları söyleyin. Bilinmedik oyunları söylemeyin ya da saçma bir oyun falan söylemeyin. Tamam. Şimdi reklamı alıyoruz. Giriyoruz buradan 1, 2, 3. Buradan crafting table'ımızı yapıp buraya koyuyoruz. Sopa yapıyoruz. Sopayı dur şuraya bir tane koyayım. Sopaya da birkaç tane alalım. Tamam, şuraya koyduk. Abi şöyle başladık. Güzel bir başlangıç oldu diye düşünüyorum. Crafting table yaptık.
Sonra buraya basıp arkadaşlar şöyle bir tane şey yapıyoruz. Şuraya basıyoruz. Sonra arkadaşlar ya kılıç ne yaptım? Kılıç yapmayacaktım, balta yapacaktım. Ya ne oldu? Ha. Kılıç yapmayacaktım, balta yapacaktım. Neyse arkadaşlar. Şöyle başlayalım hemen. Ha şöyle dur. Heh, tam burada var zaten direkt. Buradan direkt şöyle bir şey yapalım. Kıralım. Aslında burası iyi ya. Burada bir tane ev yapabiliriz aslında burada. Şöyle yeterli. Tamam abi şöyle koyalım bunu. Bir tane şey yapalım. Kazma. Bunu yap. Neyse bunu sonra ne yapalım? Bir de şey alalım. Balta. Bunu da at. Sonra gelelim buraya. Ya da al onu ya. Boş ver. Şöyle hızlı bir şekilde kazalım şuraya. Gidelim şunları atalım. Tamam. Şimdi abi şöyle bunları hemen kazalım. Sonra mağaraya gidip demir bulacağız. Hiç ölmeden hardcore yapacağım. <laughs> Aslında yapabilirim de. Hardcore şimdi uzun iş yani. Ona özel başka video yapabilirim. Yorumları yazın. Biraz daha kazayım, çok da kazmayayım şimdi. Şey, bu kadar yeter, tamam. Tamam şimdi abi. Gidelim. Şu dakika. Bir tane şunu yapalım çünkü mağaraya falan gidiyoruz. 12 tane yeterli. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şöyle atlayalım denizin içine. Ya ben buraya gidene kadar hayır ya boş. Denizin altından hemen gidelim şöyle. Şöyle hemen çıkalım abi şuraya. Ya of. Böyle 2 saat beklemeyeyim hadi yani. Bak şurası orman, oraya gidebiliriz. Tamam, burada kim var? Hey. Beni duyuyor musun? Al ye. <laughs> Evet arkadaşlar. Tamam şöyle başlayalım. Burada ne var? Ha yine mi? Hey dostum, aç mısın? Al. Nereye gidecektim? O burası yakın gözüküyordu ya. Şey yapabiliyor muyuz? Adı neydi? Tekne.
Tekne. Teknede bir şey yok mu? Ya öyle bir şey yok muydu? Vardı. Ha, bu İngilizce'de oynadığımız nasıl yapılıyor onu yapıp küre. Ha, tamam yapalım. Kolay. Bir tane abi şöyle kürek alıyoruz. Kürek alıp sonra crafting table'ı açıyoruz. Geliyoruz, bir tane şöyle yapıyoruz abi. Şuraya koyuyoruz. Sonra bunu kırıyoruz hemen. Ya ben şöyle kırayım ha. Tamam. Lan olmadı. Ya havalı bir giriş yapacaktım. Niye olmadı ya? Ya of. Neyse şuradan deneyeyim, olacak mı? O. Tamam bilelim, dur. Ha. Ha ne oluyor? Şura. Ya bu kontrol etmek biraz zor. Şurayı biraz, şurayı biraz. Ay. Ya yanlış yaptım. Ya abi ya ne oluyor? Neyse yüzerek gideyim. Hey. Sana diyorum. Lan. Ne haber? Lan hocam dur. Lan. Lan dur dur dur. Dur. Dur dur dur. Ha dur. Hayır hayır hayır. Ne? Ya hayır ya. Hayır ya oğlum ya o. Ya nasıl ya oğlum bu ne? Ya of. Deniz altından gideyim hızlı bir şekilde. Buna nasıl savaşacağım? Ne haber? Ne haber? Hey, sana diyorum. Ben arkadaş olmaya geldim. Arkadaş olmaya geliyorum. Hayır. Ya başlayacağım. Yeter lan. Oğlum burada ya ben niye gittim? Burada bir tane varmış, o yetmez. Yani, gümüş varmış. Ay. Neyse ya. Evet arkadaşlar, hayatta kalmada direkt öldük. Olmadı ya. Ben devam edecektim de olmadı.
Neyse. Bir dahaki Minecraft videomda görüşmek üzere. Görüşürüz. Kapatayım mı? Kapatayım mı? Kapat. Ne geliyorsun lan? İkisinden beri bulaşıyorsun zaten. Git. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi, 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 hadi. Gelin lan. İkiniz de gelin. Döverim ki ikinizi de. Hadi. Neredesin? Tamam, hayır, hayır, hayır. Gel, gel, gel. Gel hadi, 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 hadi. Hadi, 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 gelsene, gelsene, gelsene. Gel hadi, gel, hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Tamam gelme. Ya. Oğlum korkmuyorum. Hala dövüşeceğim ki. Ben dayak yemek utanmıyorum. Vah. Hey. Ha, alttan mı? Alta mı indiler? Heh, gel. Gelin hadi, gelin, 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 gelin. Hop. Çekil, çekil, çekil. Çekil lan. Ya dur dur, vurma. Tamam dur bir vurma bu. Ya yeter yeter ya. Oradan vurmayın. Arkadaşlar niye gülüyorsunuz? İzleyenler şu an gülüyor. Lan hayır. Ya öleceğim. Hayır. Hayır. Lan.
Senin kafan.